Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Vestel elli beş Q A doksan yedi çift sıfır T T modeli ile ilgili küçük bir görüntü e, aldım. Televizyon almak isteyen arkadaşlar için şöyle basit bir öneri videosu. Televizyon oldukça güzel. Ekranı muhteşem. E, şu anda bir tane şömine ambiyans videosu açtım. Kaliteyi görebilmeniz için. Televizyon yüz otuz dokuz santim ölçülerinde. Yandan ekranı bu şekilde tuttuğumuzda görüntü bu şekilde. Hiçbir bozulma yok. Bakın. Ayrıca televizyonun ekranında e, koruma ekranı mevcut şu an, çocuk koruması. beş santim. Kumandanın sesli özelliği var. Şimdi göstereceğim. Kumandaya e, konuşuyorsunuz. Aynı zamanda menü bu şekilde. YouTube, Google Play Movies, YouTube Müzik, Google Play Store var. T V'yi buradan açıyorsunuz. E, televizyonu hızlandırmak açısından şuradaki e, ayarlar bölümü gibi yer var. Ona basıyorsunuz. Televizyonunuzu hızlandırıyor. Aynı zamanda TikTok da var. Kendi hazır uygulamaları bunlar. Arkadaşlar. Kesinlikle televizyonu tavsiye ederim. on sekiz bin beş yüz T L fiyatında Media Market'te. Şurada bir düğme var. Bakın. Buna bastığımızda sesli bir şekilde komut veriyoruz kumandaya. Bakın. Ben şömine videoları dedim. Hemen direkt açıyor. Yani tek tek yazmanıza gerek yok. Kumanda sesle çalışıyor ve Q L E D bu televizyon. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.